Evrensel aşklar. Benim için beyazdı tüm umutlar. Acımasız yıllar onları sararttılar. Durmadılar, çoğalarak arttılar. Umutları simsiyah kararttılar. Pembe, beyaz, sarı, siyah umutlar. Hala ak düşmüş saçlarımdalar. Aşkın vazgeçilmezliğine tanıklar. Yüreğimde pırıl pırıl parlıyorlar. Şimdi anlıyor ve biliyorum ki aşkta zaman ve mekan olmaz. Evrensel alem gerçekliğinde bitmez, sürdürülür yolculuklar. Bitmez, sürdürülür yolculuklar.